M V C'de stok takip otomasyonunun yirmi altıncı dersi. Bu dersimizde arkadaşlar kullanıcı bilgilerini güncelleme işlemlerini göstereceğiz. Geçen dersimizde drop down e, butonu göstermiştik. Onunla ilgili işlemleri yapmıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Visual Studio'yu açıyorum. Buraya bir tane, iki tane hatta action result ekleyeceğiz. Bir sayfaya geçiş için, bir de post etmek için. Return diyorum. Biraz sonra view'u da oluşturacağız. Evet, şimdi burada önce şunu yapacağız. Diyeceğiz ki kullanıcı authentication olmuş mu? Yani giriş yapmış mı? Onu kontrol edeceğiz. Yani dolayısıyla user nokta ident. Evet, is e, authenticated diyoruz. Kullanıcı authenticate, e, authentication olmuş mu? E, var kullanıcı adı diye bir tanımlama yapıyorum. Bu da user nokta ident. Evet, kullanıcı adımızı tanımladığımız kullanıcı adına eşitledik. Ardından var modelimizi tanımlıyoruz. D B nokta kullanıcılar nokta first or default. Evet, kullanıcı adlarını karşılaştıracağız. X öyle ki kullanıcı adı eşit eşit mi bizim tanımladığımız kullanıcı adına. Evet, if diyoruz. Model eğer null değilse Evet, eğer model e, eğer null değilse return view modeli view'a aktarıyoruz. Evet, modelimizi view'a bu şekilde aktardık. Evet, burada bir de else diyoruz. Şayet model boş olursa o zaman return view. Burada da farklı bir tanımlama yapacağız. New kullanıcılar diyorum. Evet, authenticate olmuşsa bu işlem yapılacak. Eğer authenticate olmamışsa o zaman şöyle bir şey yapabiliriz. H T T P not found hata sayfasına yönlendirebiliriz. Evet, bu şekilde. Şimdi view'umuzu oluşturalım. Üzerine sağ tıklayıp Add view diyorum. Güncelle layout'umuz. Tamam. Daha doğrusu boş bir e, neyse önemli değil. Onu düzeltebiliriz. Boş bir view olacaktı. Zaten bu işlem kaydol view vardı. Orada sadece bazı değişiklikler yapacağız. Küçük değişiklikler. Şimdi orayı açıyorum. Kaydol kopyalıyorum. Şurada bazı değişiklikler olacak. Burası güncelle olacak. Post metodunu da oluşturacağız. Kullanıcı kayıt güncelleme sayfası diyelim. Tamam. Şurası güncelle olacak. Şimdi burada var. Kullanıcı adı, şifre, ad, soyad, telefon, adres, e-mail ve tarih. Tamam. Yok burada. Şimdi rol ile ilgili arkadaşlar S Q L Server'ımız açık. Burada rolü sileceğim. Dolayısıyla kullanıcılar tablosunu açıyorum. Burada rol var. Rolü siliyorum. Evet, rolü sildik şu anda. Evet.
Bu işlemi şöyle yapabiliriz. Modeli yenilemeden kullanıcılardaki kullanıcılar model içerisinde kullanıcı N T. Evet, rolü siliyorum arkadaşlar. Ayrıca bir de bunu modelden de sildik mi olması gerekiyor. Şuradan, şuradan modelden de siliyoruz. Evet. Kaydediyoruz. Evet, işlemin kaydolmasını bekliyorum. Evet, şimdi kontrol edelim. Çıkalım buradan. Evet, şurayı siliyorum artık. Başka da bir şey yok sanırım. Bir boyut edelim. Hata varsa ortaya çıkar. Şurada bir sorun. Şurası bakalım. Evet, bakalım nasıl yapabiliriz diye. Şu tarafta bir yerde olması lazım ama bir daha bakalım. Burası çıkıyor.
Evet, şimdi böyle bir durumda ne yapılabilir? Bakalım arkadaşlar, biraz araştıralım. Evet, bir de şu şekilde devam edelim. Ee, arkadaşlar modele sağ tıklayalım. Update from e, model from database diyorum. Delete. Şöyle bir yenileme yapalım. Ee, kullanıcılar. Bakalım hatanın bu şekilde gider, giderilmesi lazım ama yine de bir deneyelim. Sanırım tamam. Kaydediyorum. Projemizi build edelim. Evet, herhangi bir hata kalmadı arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bir de post için bir action result oluşturuyoruz. Public action result güncelle post. Evet, işlemden sonra return redirect to action. Tabi farklı işlemler e, yapılabilir. E, ürünler sayfasına da yönlendirebiliriz. E, burada tabi kullanıcıya e, tekrardan giriş yapmasını da söyleyebiliriz. Yani o durumda kullanıcıyı şöyle e, login Login'e yönlendirmemiz yeterli. Tabi burada e, bir de oturumu kapatmamız gerekiyor. Şimdi burada da bir parametre kullanacağız. Kullanıcılar k db nokta entry k nokta state eşittir entry state nokta modify ve db nokta sections. Evet, şimdi burada kayıt işlemi yapıldıktan sonra e, oturumu kapatmamız gerekiyor. Evet, burada arkadaşlar e, form authentication'ı kapat diyoruz. Tabi dediğim gibi bundan sonrası e, tamamen size kalmış. Tekrar oturumu direkt e, açabilirsiniz, yenileyebilirsiniz. Yani burada aslında bu şundan dolayı gerekiyor. Eğer kullanıcı adı değiştirmek isterseniz böyle bir yöntem uygulayabilirsiniz. E, kapatıp açabilirsiniz ya da kullanıcıyı e, login sayfasına yönlendirebilirsiniz. Şimdi her, her hepsini gösterelim. Önce bir index şöyle ürünlere yönlendirelim. Bu durumda tabii form authentication nokta set out cookie çerez oluşturuyoruz. Çerezimiz de çerezimizde k nokta kullanıcı adı ve ikinci parametremiz de false oluyordu. Evet, şimdi bunun üzerinde işlemleri yapalım arkadaşlar. Bir gösterelim. Son durumuna bir bakalım hep beraber. Çalıştırıyorum. Kaydol sayfasına geldik. Login. Evet, şimdi bu arada şu bilgileri güncelleyi de yönlendirmemiz gerekiyor. Layout'u açıyorum.
Onu da şurada kullanıcılar güncelle. Bir de güncelle sayfasına da bakalım. Değişecek kısımlar. Kayıt güncelleme, kullanıcı güncelleme. Şu alttaki butonu da primer değil de bunu success yapıyorum. Şimdi bakalım, bilgileri güncelle. Evet, şimdi şu renge bakalım. Bu arada bilgiler e, şifre ve tarih bilgisi gelmedi. Şimdi onlara bakacağız. Şu rengi de kontrol edeceğim. Şu renk olacak. Şurayı değiştiriyorum. Evet, tamam. Bu şekilde olsun. Dediğim gibi tarih ve şifre işlemlerine bakacağız şimdi. Şu kısım text box for olacak. Bir de tabi buna bir type ekle, eklememiz gerekiyor. Type özelliği password. Şimdi bakalım. Şifreyi güncellemek için ayrı bir sayfa oluşturabilirsiniz. Ayrı bir action result oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şifremiz geldi. Bir de tarihe bakacağız. Tarih içinde şu ürünlerde vardı. Ürünler güncelle bilgi getir vardı. Şuranın içerisinde. Şu kısmı kopyalıyorum.
Buranın yerine. Evet, tamam arkadaşlar. Bu şekilde olması lazım. Kaydettik. Bakıyorum. Evet arkadaşlar, tarih kısmı da başarılı bir şekilde oluştu. Şimdi şu bilgileri değiştirelim. Şurayı admin iki yapıyorum. Şifre de bir, iki, üç, dört, beş, altı olsun. Hepsini değiştireceğim. Şuraya da bir yedi ekliyorum. Bu şekilde. Tarihimiz de değişsin. Evet, güncelle gidiyorum. Bakalım. Evet, burada bir hatamız var. Number of rows diyor. Bu hataya bakalım. Güncelleyi açıyorum. Tamam, kullanıcılar. Burada indeks ürünler dedik. Acaba veritabanında bir bakalım arkadaşlar. Kayıt güncellenmiş mi? Onu kontrol edelim. Evet, güncellenmemiş. Tamam. O zaman şöyle yapacağız. Var kullanıcı db nokta kullanıcılar nokta işlemi A'daki I D alanı için yapacağız. Tabi bu arada e, evet, şimdi sanırım hatayı bulduk. Hatamız arkadaşlar e, kullanıcı I D burada görmediği için hata veriyor. Şimdi bunu gizleyeceğiz. H T M L nokta e, hidden hidden for x öyle ki x nokta e, I D. Artık hata vermemesi gerekiyor. Şimdi bir bakalım, şu şeye de gerek yok. Ee, şu son yazdığımıza da gerek yok. Büyük bir ihtimalle. Evet, tekrar istekte bulunuyoruz. Evet, tekrar geldik buraya. Ürünlere, ürünleri açalım. Evet, ürünler indeksi açtık. Şimdi bir çıkış yapıp tekrar girelim. Tamam. Şimdi bilgileri getirelim. Evet, bu şekilde. iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yeterli aslında bu kadar. Zaten bir tanesini değiştiriyorsa diğerlerini de değiştirir. yirmi güncelle diyorum. Evet arkadaşlar, admin iki olarak değişti. Gördüğünüz gibi. Şimdi tabi bu şekilde kullanmak istemeyebilirsiniz dediğim gibi. O zaman da kullanıcıyı şuraya yorum satırı haline getirir, getirirsiniz. Kullanıcıyı da bu durumda login'e yönlendirebilirsiniz. Tekrar. Tabii yine oturumu kapatmamız gerekiyor burada. Evet, bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar bir istekte bulunalım. In browser. Hangisi size uyarsa onu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ürünler. Ve tekrar değiştirelim buradaki bilgileri. Şimdi yine admin yapıyorum. Şifremizde yine aynı şekilde bir, iki, üç olsun. Güncelle. Evet, kullanıcı tekrar admin sayfasına yönlendirmiş olduk. bir, iki, üç.
Şurası olmadı. Admin üç. Evet, tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylece bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki derse görüşmek üzere. Herkese